Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yıldızların Aşkı ikinci sezona başlıyoruz. Bölüme geçmeden önce videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bölüm bir. Haftanın canavarı. Yaklaşan çatışma için Amber en rahat kıyafetini giydi. Ay bunlar kıyafet deyince bandanaymış, pardon. Vay, neşelen kızım, bugün başarılı olacaksın. Bir uzaylı katil robotla savaşacaklardı ve bu gerçek hala kafasına tam olarak oturmamıştı. Hmm. Arkadaşı çok gergindi. Titreyen parmakları ne halde olduğunu belli ediyordu. Her yerin titriyor. Hastalanmadın değil mi? Yeterince kurulanmazsanız duştan sonra üşütebileceğinizi duydum. Sadece tırsıyor. Öyle bir şey yok. Bunda utanılacak bir şey yok. Dürüst olmak gerekirse belli etmesem de ben de çok endişeliyim. Allah aşkına şu Ray'in kıyafetini değiştirin ya. Bu benim ilk çatışmam olacak. Ondan önce sadece eğitim vardı. Daha kaç kez tekrar etmeliyim? Ben dehşet içindeyim. Korkma, yanındayım. Hepimiz korkuyoruz. Korkmak için çok geç. Gerçekten mi? Hiç belli etmiyorsun. Var gücümle kendimi kontrol etmeye çalışıyorum. Gülümsediğime bakma. Oldukça gerginim. Yani tek korkak ben değil miyim? Kendini daha iyi hissedeceksen benim de tüylerim diken diken. Kılık altında görünmese de. Peki arkadaşlar, işte o an geldi. Tarihinizde böyle anların Rubicon olarak adlandırıldığını okudum. Bu benzetmeyi sevmedim. O nehir geçildikten sonra uzun bir savaş olmuştu. Korkarım biz de buna benzer bir şey yaşayacağız. Ama size güveniyorum, bize güveniyorum. Harika bir iş çıkardık. Ancak tarih bizim ne yapabileceğimizi gösterse de eminim ki zafer bizim olacak. Peki, sana hükümdar olmayı öğrettiklerinde konuşma yapmayı da mı öğrettiler? Todd. Yani. Tamam da bir hükümdarın zaten konuşabilmesi gerekmez mi? Tabii, sonuçta motivasyon başarının anahtarıdır. Ve şimdi böyle bir konuşma yapmak bana doğru gelmişti. Sanırım konuşma zamanı geçti. Bundan sonra bize düşmanın gelmesini beklemek kalıyor. Peki, hadi sarılalım. Her birimiz hepimiz için. Ben de sizin bu adetinizi çok beğendim. Hey, sen de kenarda durma. Tamam, ikna oldum. <laughs> Ne kadar çabuk ikna oldun. Ve hepimiz birimiz için. Ya şu an bu kızın yüzünde öyle bir yamukluk var ki. Asimetriklik daha doğrusu. Nedenini çözemedim ama çok rahatsız edici. Eller iki yana uçtu ve çocuklar başarılı olacaklarından emin oldular. Tamam, kaçıyorum. Yoksa kesinlikle geç kalacağım.
Uzaylı hayvan bu arabayı iyi biliyordu ve her seferinde bagaja gizlice girmeye çalışıyordu. Fido, hayır. Burada ne işin var? Evde kalmalıydın. Hayır, saklanman gerek. Son zamanlarda tamamen kontrol edilemez hale geldi. Sanırım endişemizi hissediyor ve yanımızda olmaya çalışıyor. Tamam, Fido, görevin saklanmak ve konumunuzu belli etmemek. Evcil hayvan itaatkar bir şekilde yana kaydı. Arkadaşların dikkatini bir gürültü ve karmaşa sesi çekti. Dağılın. Ya yine mi? Dove yetenekli bir uzman olarak hemen bir inceleme yaptı. Aşırı doz. Hastaneye. Acilen. Aa. Of. Onda bir sorun var. Hmm, ve ajanlar daha dün onu sormuşlardı. Bu tesadüften hoşlanmıyorum. Hala bu kötü olayın etkisinde olan Amber okula doğru yürüyordu. Okul koridoru çöplerle doluydu. Öğrenciler çöpleri köşeden köşeye tekmelediler. Hmm, biri işini unutmuş olmalı. Tamam, biri işini unutmuş da siz de ortalığın içine etmişsiniz. Ne bu yerlerin hali? Hatırlıyorum, temizlikten sorumlu özel bir kişi vardı. Eh, belli ki bugün değil. Bu iğrenç bir şey. Bende şüphe uyandırdı. Önce o, şimdi bu. Garip bir gün. İçimde tuhaflıkların daha yeni başladığına dair bir his var. Bu cümleyi düşünmeye vakit bulamayan Amber sınıfa girdi. Ama biri zaten masada oturuyor ve sanki hiçbir şey olmamış gibi kendi kendine mırıldanıyordu. Çaylak. Ya bu dost mu düşman mı çok merak ediyorum. Bu yeni öğrenciyle ilişkin güzelleşti. Doğru. İnsanların kendi müziklerini bildiklerini bilmek güzel. Sen nereden biliyorsun peki? İnsanların mı? Bu kelimeyi özel bir tonlamayla tena- telaffuz ettin. O öyle demek. Ayırt etmeyi öğrendiğin için yanıma geldiğini sanıyordum. Neyi ayırt etmeyi? Sen demek istiyorsun ki? Günaydın sınıf. Oo, görüyorum ki yeni bir öğrencimiz var. Son zamanlarda sıkça olan bir şey. Sanırım sonda değilim ve yakında şehrinize yeni misafirler gelir. Ne? Olaylar karışacak diyor da. İnşallah gelenler dost olur. Ve sen bana Akira diyebilirsiniz. Peki Akira, tamam. Hmm, evet, derse başlıyoruz. Hmm. Gözlerini şüpheli çocuktan alamıyordu. Uzak duruyor ve öğretmen dahil herkese bir tür küçümsemeyle bakıyordu. Onu çözeceğim, konuşturacağım, iletişim kuracağım.
Bak sen ne kibirli bir tip. Zil çalar çalmaz ayağa fırladı ve hızla Akira'ya doğru yöneldi. Bir hayvan var. Ah, yine rakun girmiştir içeri. Peki, ona bu kadar ihtiyaç duyulduğunda Novak nerede? Hayvanlarla sadece o iletişim kurmayı biliyordu. Hayır, bu bir rakun değil. Bu vahşi bir tür. Ayrıca mor. Ya bu hayvan saklanamadı mı yine ya? Ve tüm öğrenciler kaçmak yerine tuhaf hayvana bakmak için koridora koştular. Nerede? Bu kargaşada Akira kaybolmayı başardı. Fido, sessiz olmasını istemiştik. Ya şuna bak nasıl da tatlı duruyor. Hayvanın etrafında toplanan tüm bu kalabalık onu rahatsız etti. En önemlisi saklanacak hiçbir şey, saklanacak hiçbir yer yoktu. Öyle bir tür yok gibi de değil. Ama kim olduğunu çözemiyorum. Şimdi Ray hayvanını azarlayacaktı. Böyle bir hayvanı evde beslediğini insanlar öğrense garip olmaz mı? Haklısın. Ona karşı nazik ol, ona dikkat etmeli. Şu an zaten çok gergin. Peki. Uzaylı dikkatlice hayvana yaklaşmaya başladı. Sorun yok. Burada kimse sana zarar vermez. Sonunda sahibini gören hayvan ona koştu. Ray zihinsel bir emir gönderdi. Dur. Bu davranış onun kafasını tamamen karıştırdı. Şimdi yavaşça okuldan çık. Bir şey anlamayan yavru kalabalığın şaşkın bakışlarının eşliğinde çıkışa yöneldi. Vay, hayvanlar bile onu dinliyor. Bu da Ray'in popülerliğine yaradı herhalde. Bu olay prensin otoritesini okuldakilerin gözünde daha da yükseltti. Yaramaz. Bu arada ders boyunca şu yeni, şu yeni öğrenciye bakıp durdun. Akira'ya neden? O bana biraz garip geldi. Daha doğrusu söyledikleri ve bunu nasıl yaptığı. Anlıyorum, bana da şüpheli görünüyor ve kokusu da bir tuhaf. Hadi kızım sen çöz bunu ya. Derslerin sonuna kadar bu gizemli yeni öğrenciye, Akira'ya bir daha rastlamadılar. Dikkat, tasfiyeci istasyonu. Jeotasyonun yörüngesinin optimum noktasına ulaştı. Kabul edildi. Of, başladı. Miranda uzun süre beklet, bekletmedi. Impala'ya bindi ve uzaylıların kostümlerini getirdi bile. Omnius bana her şeyi anlattı. Okulda sağlığım hakkında yalan söylemek zorunda kaldı. Görünüşe göre son zamanlarda çok fazla yalan söylüyorum. Ve bundan sonra daha fazlası olacak. Umarım bu sondu. Asla son değildi.
Şimdiki yaşamımızla sırların azalacağını hiç düşünmüyorum. Hiç yardımcı olmuyorsun. Ama doğruya doğru, alış. Ay tamam ya. Hayvan çok heyecanlı ve çatışmaya hazırdı. Of, bizi ne gerdin ama. Yok yok, kırgın değilim. Ben vardım. Harika. Yeni planımıza göre hareket ediyoruz. Hadi başlayalım. Takım arabaya binmeye başladı. Demek bugün sizin gününüz ha? Ne ayaksın oğlum sen? Ne diyorsun? Çok etkileyici bir tuzak kurdunuz. Mükemmel değil ama ben olsam düzelteceğim yerler olurdu. Ama hayal, hayal gücünüze hayran kaldım. Tüm bunları gözetimsiz bırakmak inanılmaz düşüncesiz bir hareket olsa da. O zaman gel bize yardım et. Burada yeniyim ancak anladığım kadarıyla soru soracak vaktiniz yok. Haklı, onunla daha sonra ilgileneceğiz. Hayatta kalırsanız tabii. Okulda performans mı yapacağız? Gidecek miyiz artık? Araba hareket etti. Size iyi şanslar. Kimdi bu herif şimdi? Ben de bilmek isterdim. Bana tatlı biri gibi geldi. Miranda Bas. Droid indiğinde inşaat alanına mümkün olduğunca yakın olmalıyız. Bu arada o topraklanacak. Birkaç saniye içinde. Ne? O ne be? Wow. Ben, ben olsam bunu görünce ardıma bakmadan kaçar giderdim. Çok korkutucu. Hedef tespitine hazırım. Hedef tespit edildi. Yok edilmeye hazırım. Prens kalkanları kaldırmayı başardı. Şaşır kaç. Tekerlekler gıcırdadı ve araba yerinden fırladı. Takip etmeye başla. Kabul edildi. Her yerde uçan dronlar hemen peşlerine takıldı. Yok artık. Bugün sizinle yarışma modunda değilim. Miranda hızlandı. Yok et. Fırla. Kurtulduk gibi görünüyor. Ya sen inanıyor musun kurtulacağınıza? Size kocaman robot indi be. Acele etme. Hedef bulunmuştur. Yakınlaşıyorum. Çılgın bir demir parçası lokomotif hızıyla arkadaşlara doğru uçuyordu. Sanırım uçuş modunu açmanın zamanı geldi. Ama ben uçamıyorum. Hedef görüş alanımda. Yok etmeye geliyorum.
Dönüş tam zamanında. Vardık. Bu testi mükemmel bir şekilde geçtiniz. Şimdi her şey yerli yerinde. Plana göre hareket ediyoruz. Arkadaşlar binaya girdiler ve yerlerini aldılar. Şimdi sıra droiddeydi. Tarama yapılıyor. Hata. Baş direktif yapılıyor. Hedef ne pahasına olursa olsun yok edilmeli. Karmaşık talimat ve direktiflerinin rehberliğinde olan droid tuzağa düştü. Wow! Böyle sahneleri mi varmış R C'nin? Yıllar önce de gelişmişmiş meğersem. Tarama yapılıyor. Hata. Tarama yapılıyor. Hata. Tüm sensörleri tam kapasite çalışıyordu ancak yine de ince güç alanı, ince güç alanıyla çevrili duvarları geçemedi. Bu labirenti çözmeye çalış bakalım. O bizim yaptığımız şey. Mantıklı değil, anlamlı değil. Ayar değiştiriyorum. Bir buçuk saniye boyunca sensörleri yeniden yapılandırmakla meşguldü. Bu benim için fazlasıyla yeterli. Al bakalım, hedefi tuttur. Yüzeysel hasarlar. Hedef belirliyorum. Droid'in zırhı en güçlü silah için tasarlanmıştı ve bu nedenle sıfırlayıcı çubuk bile onu delemedi. Ama bu saldırı onu biraz hırpaladı. Geri saldırısını beklemeden savaşçı kadın bitmemiş binanın karışık koridorlarında kayboldu. Sorun giderildi. Protokole devam. Bina temel... Bina temel... Temel... Neyse işte. Kaçınılmaz bir mekanik yürüyüşle droid binanın içinde ilerlemeye devam etti. Al sana göre bir tuzak. Tehdidin seviyesini tespit et. Armatürler ve yaylar elbette zırh üzerinde bir çizik bile bırakamazdı. Ancak sonlandırıcının hareketliliğini biraz düşürdüler. Seviye önemsiz. Devam ediyorum. Bu daha önemli olacak. Hedefi tuttur. Hasar tespiti. Taktik geliştiriyorum. Droid ilk önemli hasarını aldı. Bazı unsurları saldırıya açık hale geldi. Şimdi sıra kilit, kilitte. Ursula son aşamaya geçti. Düzeltme yapıldı. Özelliği kayboldu. Temel... Tem, bir şeye devam işte. Temasa geçildi. İmdat. Yetkisiz erişim girişimi. Sistem bir şey oluyor. Acele etme. Omnius ile ikimiz kodlama yaparken iyi iş çıkardık.
Virüs bulundu. Sistem, yeniden yüklüyorum. Artık çok geç. Hedefi tuttur. İkincil sistemin hatası. Öncelik, hedefi yok etmek. Düşmanın hareketleri düzensizleşti ve kısıtlandı. Ancak demir parçası çızıl, çılgınca çılgınca saldırmaya devam ediyordu. Temizleme tamamlandı. Hedef bulundu. Konuşması <laughs> normalleşti robotun. Geri çekilin. Bu testi mükemmel bir şekilde geçtin. Robot daha da ileri gitti ve arkadaşların çatıya çekilmekten başka seçeneği yoktu. Bu bir çıkmazdı. Artık geri bir adım bile atamazlardı. Virüsün neden çalışmıyor? Çalışıyor. Sadece daha fazla zamana ihtiyacım var. Prens, arkama geçin. Şimdi ona virüs bulaştı ve belki bir şansım vardır. Miranda, Amber, Todd, bir şey olursa merdivenlere atlayın. Dikkatini dağıtmaya çalışacağım. Hayır, onlarla sen de gideceksin. Otokinetik çip ve asayı kullanma yeteneğimle onu en azından biraz durma, durdurma ihtimalim var. Amber'in kalbi boğazında atıyordu. Mekanik mafsalların tıkırtısını duyunca kendini çok küçük, pek işe yaramaz hissetti. Katil droid düzensiz, insanlık dışı bir yürüyüşle çatıya çıktı ve sistemindeki virüsle savaşmaya devam etti. Yine konuşması değişti. Eski haline geldi yani. Eski bir western'de olduğu gibi rahipler birbirlerine silah doğrulttular. Rakipler, rahip ne alaka ya? Evet, söylemiştim. Tavanı parlak bir flaş aydınlattı. Savaşçı kadın asadan gelen ışınla düşmanı doğrudan vurdu. Hepsi bu mu? Biz kazandık mı? Bir noktada yaptığımız tüm çalışmaların boşuna olduğunu düşünmüştüm. Ama yine de başardık. Siz başardınız. Yaşasın. Aferin bize. Ve beynini hacklemeyi başarını da unutmayalım. Droid'in zırhı çatıya dağıldı. Oldukça tuhaf ve ilginç parçalara ayrıldı. Hmm. Göğüs kalkanı. Hiçbir şey. Çok dayanıklı olduğu için gelecekte kullanışlı olabilir. Herkes rahatladı ve çatıda dolaşmaya başladı. Yenilen bir düşman bile silahsız bırakılmalı. Ursula gövdesini tamamen sökmek için droidin yanına gitti.
Hedef. Ne? Ne oluyor be? Sen bunu Ursula'ya nasıl yaparsın? Allah senin cezanı vermesin. Asa kadının bitkin ellerinden yere düştü. Ardından çatının üzerine Ursula'nın cesedi düştü. Deme. Hayır. Perişan prens canlanan droide koştu. Bulunmuş hedef. Asayı kapan Rick, katilin üzerine bir düzine darbe indirdi. Ne zaman tamamen gebereceksin? Yarı felçli olan droid bile her hareketi mele- mekanik bir hassasiyetle kontrol etmeye devam ediyordu. Oha, çok iyi bir sahne. Ama hayır, hiç iyi bir sahne değil. Ursula yerde yatıyormuş. Todd, çabalıyorum. Klavye o kadar hızlı vuruyordu ki tuşların ya- yankısı etrafta yankılanıyordu. Bu olmamalıydı. Neden son anda? Neden planladığımız gibi öylece ölmedin ki? Öfkeden kör olmuş prens droidi kenara itti. Ve yenileri geliyor. Yok et. Gecikmiş dronlar çatıya vardılar yine de. Ve Ray'e bir, düz, bir dizi kurşun yağdırdılar. Ray kaçarken silahını kaybetti. Asa merdivenlerden aşağı yuvarlandı. Protokolü gerçekleştirin. İtaatkar katil robotlar silahlarını arkadaşlarına doğrulttu. Yazık oldu. Hepsi bu mu? Nasıl yani? Hepsi boşuna mıydı? Biz kimseyi kurtaramadık mı? Protokolü gerçekleştirin. Üzgünüm robot. Korkarım bunu yapamam. Yönetimi geri getir. O iğrenç ses. Bu o. Kim? Bu örneklere canlı ihtiyacım var. Aslında senin de öyle. Sizin için büyük planlarım var. Doc mu bu? Yine mi sen? Yine nasıl başardın ya? Aşırı basitti ki. Heh, tam adamın <laughs> eline düşmüş asa. Kargaşadan yararlanan Miranda cesaretini topladı ve asayı almak için dört ayak üzerinde merdivenlerde süründü. Ancak yanlışlıkla ayağıyla bir şeye çarptı. Silahı alamazsınız. Verme. Makine kıza doğru keskin bir atılım yaptı. Hayır. Bu da mı vuruldu? Koca çocuk darbeyi üzerine aldı ve bez, bebek gibi bir tarafa uçtu. Amber için zaman durmuş gibiydi ve düşünceleri daha önce hiç olmadığı kadar netleşti. İleri. Bu son şanstı. Ya şimdi ya da asla. Ya zafer ya ölüm. Yerinde kal.
Kendin kaşındın. Tuttur, kaçır kaçır tuttur. Bu seçenekler çok basit ya. Ama o müzik zordu. Hayvan döndü ve havaya atlarken drone'u pençeleriyle parçaladı. Dokun kontrolü altında olunca dronlar daha önce sahip oldukları manevra kabiliyetine artık sahip değillerdi. Robotu da mı o yollamış ya? Şu ilerleme de gözükmüyor. Şimdi. Merdivenlerin başında duruyordu. Yakala. Yamuk düz. Yakaladım. Yok etmek. Mekanik bir el Amber'e uzandı. Öne geç. Şimdi yok ol. Kız elindeki tüm iradesini asaya gönderdi. Bu testi mükemmel bir şekilde geçtin. Amber ne düşüneceğini bilemedi. Sessizce mağlup ettiği düşmana bakıyordu. Şimdilik kafasının içinde düşünceler yerine sadece adrenalin vardı. Neredeyse tamamen yok edildiğine rağmen direktiflerine uymaya devam ediyordu. Toprak ayaklarının altından kaydı. Robotun hareketleri hacker saldırısı ve hasarlar nedeniyle kısıtlanmış olsa da yine de tehlikeliydi. Ne robotmuş be. Kız yerdeydi ve kafasına metal bir ayak bastırıyordu. Hiçbir migren şakaklarda bu kadar keskin ve şiddetli bir ağrıya neden olamazdı. Amber'in zaten çok uzun olmayan hayatı gözlerinin önünden geçti. Annesi, babası, kız arkadaşları, okulu, tatilleri. Miranda, Prens, uzay ve yıldızlar. Sonsuz yıldızların saçılması. Ya bu çizimi ben güzel bulmuştum aslında. Ne kadar kötü olsa da aslında. Herkes yerinde kalsın. Burada neler oluyor böyle? Ve bölümün sonuna geldik. Ajanlar ilk defa gözüme girdi. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın. Ve dünya puanımız uçmuş. Bunu eşitlememiz lazım.